Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, bir boyutta ivmeli hareketi anlatacağım. İlk videomda daha çok birazcık böyle bir giriş yapacağım. Yani ivme nedir, ne değildir, formülü nedir? Kaç soru çözeceğim. Diğer videolarda da grafikte, ikinci videoda da grafiklerle, biraz grafik üzerinden anlatacağım. Yani hızlanan ve yavaşlanan hareketi inceleyeceğiz. Tabii konumuz ivme olduğu için ivme ile ilgili hız zaman, konum zaman, bir de ivme zaman grafiklerimiz var. Ee, bu grafikleri incelerken iki şeye genelde bakacağız. Ya eğimine ya da alanlarına. Aslında fizikte çoğu konu e, nasıl diyeyim, deney üzerine yapıldığı için bu deneylerde genelde veriler tabloya ekleniyor ya da grafik üzerinde anlatılıyor. E, fizikte grafikler o yüzden önemlidir ve biz grafik üzerinde anlatırken çok deney yapmadığımız için, yani sadece bu benim için geçerli değil, tüm öğretmenler için geçerli. Teorik anlattığımız için bu grafikler biraz havada kalıyor. Grafikte bilmeniz iki şey var. Bir eğim, bir de alan kavramını iyi bilmeniz lazım. Hemen her konuda bu grafikler var ve eğim ve alan kavramını ne ifade ettiğini öğrenciler ezberliyor. Ezberlemenize gerek yok. Öncelikle eğim nedir onu söyleyeyim. Eğim demek şu, dikliğin ölçüsü demektir. Bir doğrunun eğimi yatayla yaptığı açının tanjantına eşittir matematiksel olarak. Bakın şuradaki grafikte işte y'nin x'e bağlı grafiği verilmiş. Burada eğim demek şurada bir dik üçgen oluşturduk ya bakın. Karşı dik kenar işte şurası delta y ise şurası da delta y'dir. Yataydaki eksen nedir? Delta x midir? Burada tanjant alfa, T G alfa ya da tan alfa diye gösteriliyor. Karşı dik kenar delta y bölü delta x'e eşittir diyoruz. Eğim bu şekilde bulunuyor. Hemen hemen dedim ki bu y ve x dedik ama fizikte yatay eksen genelde ağırlıklı zaman diğerleri de değişiyor. Hız oluyor, konum oluyor, ivme oluyor bu konumuzda olduğu için ama enerji olabilir, momentum olabilir, ne bileyim. Aklınıza ne konu gelirse gelsin her şey olabilir. Yani sonuçta bir şey, bir tablo çizebilirsiniz iki değişkene bağlı olarak. Birbirine bağlı iki değişken için bir grafik elde edebiliyoruz. O yüzden eğim kavramını iyi bilmeniz lazım. Çok fazla kullanacağız ya da şu şekilde verilmiş eğim. Bakın bu da yine nedir? Aynı alfa yine delta y bölü delta x. Bu ikisi arasındaki fark aslında matematiksel olarak biri artı iken eğimi diğeri eksidir. Birinci grafiğimizin eğimi artı, ikinci grafiğimizin eğimi eksiydi. Yanlış hatırlamıyorsam matematikte eğimi şu taraftan alıyoruz. Burası doksan dereceden büyük olduğu için yani ikinci bölgeye denk geliyor, o da eksi oluyor. O yüzden grafiğin şu şekilde olduğu zaman eğimi eksidir diyoruz. Evet, yani genel anlamda çok da bizim için önemli değil. Biz zaten şu anda size kullanacağınız şekilde artı eksiği de söyleyeceğiz zaten. Yani matematik çok fazla bilmenize gerek yok. Matematik korkusu biraz öğrencilerde fazla olduğu için. Evet, dediğim gibi biz eğimin işaretini yani olur da çok matematiğe girmeden şöyle diyeceğiz. Eğer ki e, birim çemberin bütün sağ yatık doğruların eğimlerini pozitif, yani şu şekilde sağa doğruysa işte pozitif, sola doğru yatık olursa da eğimimiz negatiftir diyoruz. Dediğim gibi sebebi de aslında birim çemberden geliyor. Bakın buradaki açı doksan dereceden küçüktür ama şöyle aldığım zaman buradaki açı nedir? doksan dereceden büyüktür. Tanjant doksan dereceden büyüktür. Yani ikinci bölgede eksi değerler alıyor. Sebebi budur. Ama dediğim gibi aklınızda kalmıyorsa sağa yatık olanların eğimi artı, sola yatık olanların eğimi negatiftir diyoruz. Evet, eğimin büyüklüğü de dediğim gibi dik üçgen çizilip buluyor, bulunuyor. Buradaki bakın iki tane e, işte doğru var. Biri artıda sabit, biri ekside de sabit. Bu ikisinin de eğimleri sabittir. Yani bunun eğimi şu nokta, bu nokta, yani hangi noktadan alırsan hep aynı sonuç çıkacaktır. Alttakinde de aynı. Nerede, hangi noktadan alırsan al, burada ne gelecektir? Eğim, yani şurası alfa ise, şurası işte dediğim teta ise alfa kendi içinde sabit, teta da kendi içinde sabittir diyoruz. Yani bu tablo, bu grafik eğer neyi veriyorsa bize, diyoruz ki buradaki verdiği şey sabittir değişimi. Mesela diyelim ki burayı konum zaman verdiğimiz zaman konum zaman grafiği neyi mi diyeceğiz ki hızı veriyor. O zaman bu iki hareketli içinse, işte iki araçsa A ve B araçları için eğimleri sabit olduğu için diyoruz ki A aracı sabit hızla hareket ediyor. B aracı da sabit hızla hareket ediyor ve eksi yönde hareket ediyor diyoruz. Eğer şu şekilde bir eğri verilmişse, bakın burada da şunu göreceğiz. Eğim bu şekilde ise diyoruz ki bu da eğimimiz artıyor demektir. Burada aklınızda şöyle kalsın, işte tanjant alfa demiştik ya y bölü x'te. Bakın şu yatay eksenden uzaklaşıyor. Y daha hızlı artıyor. Y x'e göre daha fazla hızlı arttığı için tanjant alfa da ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. Yani şunu gördüğünüzde diyeceksiniz ki eğim nedir? Artıyor diyoruz. Yani eğer işte konum zaman grafiği ise hız artıyor diyoruz. Hızlanan hareket yapıyor diyor. Üçüncü grafik gibi olursa burada da bakın yine dediğim gibi tanjant alfa y bölü x olduğu için bu sefer bakın yatay eksen daha hızlı artıyor y'ye göre. O zaman alt taraf artarsa o zaman eğimimiz de ne olacaktır? Azalacaktır diyoruz. Bakın şu yukarıdakiler artıda artan, bunlar da eksi de artan. Şu artıda azalan, bu da eksi de azalandır diyoruz. Şu şekilde verilmişse bakın eğim var mı burada? Yoktur. Eğim olmadığı için, yani şu yatay eksene paralel olduğu için burada da diyoruz ki eğimimiz nedir? Sıfırdır diyoruz. Yani konum zaman grafiği ise işte diyoruz ki araç hızı sıfırdır ya da duruyordur diyoruz. Evet, asıl konumuz bu. Yani az önce anlattığım aslında işin matematik kısmıydı. Biraz ben bunları anlatınca öğrencilerin sanki havada kaldığını görüyordum. O yüzden bunları anlattım. İnşallah faydalı olmuştur. Bir boyutta sabit ivmeli hareket. Öncelikle ivme nedir? İvme dediğimiz şey şu: cismin birim zamandaki hız değişimi. Bir aracın hızı değişiyorsa ivmeli hareket yapıyordur. Artıyor da olabilir, azalıyor da olabilir. Bir boyutta dediği x ya da y ekseninde. O yüzden bir boyutta diyoruz. İki boyutta deyince de atışlara gireceğiz.
Onlar da daha sonraki konularımız. Evet, ivme vektörel bir büyüklüktür. Birimi metre bölü saniye karedir diyoruz. Formülümüz şu. A eşittir delta V bölü delta T'dir. Yani hızdaki değişimin zamana bölümüdür diyoruz. Hatta buradan direkt soruyla da başlamış ama ben yine şöyle yazayım. İvme ne eşittir diyoruz. Hızdaki değişimin hızdaki değişimin zamana, toplam zamana bölümüdür. Yani ivmeyi A ile gösteriyoruz. Hızdaki değişim delta V. Bakın şu delta değişim demek ki fizikte çok kullanacağız. Bölü delta T zamandaki değişim. Şimdi soruya bakarsak iki metre bölü saniye büyüklüğündeki diyor ilk hızla hareket eden bir otomobil düzgün hızlanarak hızının büyüklüğünü altı saniye sonra yirmi metre bölü saniye çıkarmaktadır. Buna göre otomobilin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Bunları grafikten de anlatacağız ama bu videoda sadece formül üzerinden basit. Yani şu A eşit delta V bölü delta T üzerinden anlatacağım. Daha sonra grafik üzerinde, daha çok ben grafikler üzerinden anlatacağım size, öyle söyleyeyim. A eşittir diyoruz. Bakın delta V bölü delta T. Delta V demek şu demektir. Son hızdan ilk hızı çıkarıyorum. Geçen süreye bölüyorum. Bize ivmesini soruyor, zaten bilmiyoruz. Bakın son hızımız kaç? yirmi. İlk hızımız kaç? iki mi? yirmi eksi iki bölü diyoruz. Ne kadar süre geçmiş? altı mı? Çıkarırsak on sekiz bölü altıdan ivmemiz kaç gelecektir? üç metre bölü saniye kare gelecektir diyoruz. Evet, bir başka sorumuz yine ilk hızının büyüklüğü V olan bir araç diyor iki metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlanarak beş saniye sonra yirmi beş metre bölü saniye hıza ulaşmaktadır. Buna göre arabanın ilk hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? A eşittir delta V bölü delta T diyoruz bakın. A'mız kaçmış burada? iki. Delta V dediğimiz şey bakın son hızdan ilk hızı çıkarıyoruz bölü geçen süre. Geçen süre verilmiş zaten ne kadar? beş midir? beşi bu tarafa atarsak son hızımız da kaç? yirmi beş mi? Onu da yerine yazalım. Şu beşi diğer tarafa atarsam on olur. Eşittir. Son hız yerine de yirmi beş yazıyorum. Eksi V ilk. yirmi beşte neyi çıkarırsam on kalır. O zaman ilk hızımız kaçtır diyoruz? on beş metre bölü saniye çıkacaktır diyoruz. Evet, bir başka sorumuz ilk hızı beş metre bölü saniye olan bir araba düzgün olarak diyor dört metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlanıyor. Arabanın üç saniye sonraki hızını bulunuz diyor. Yine aynı formülümüzü yazıyoruz. A eşittir delta V bölü delta T. O da nedir? V son eksi V ilk bölü delta T'dir. T'miz de üçmüş zaten. Ve bize ivmeyi de vermiş. İvmemiz de kaça eşitmiş burası? dört müymüş? Bakın şurada vermiş. Şu diğer tarafa atarsam V son eksi V ilk eşittir on iki. Bize ilk hızına vermiş beş. Şu V ilk yerine de beş yazarsam V son eksi beş eşittir on ikiden son hızımız kaç çıkacaktır? on yedi metre bölü saniye gelecektir diyoruz.
Bir başka soru diyor, trafik lambasına on sekiz metre bölü saniye süratle yaklaşan otomobil sürücüsü, şöyle hatta şeklimizde çizelim, şu bizim aracımız olsun bakın. Hızımız ne kadarmış? on sekiz metre bölü saniye. Otomobil sürücüsü trafik lambasının kırmızıya döndüğünü görünce frene basıyor ve araç frene bastıktan üç saniye sonra duruyor. Şurası A olsun, B noktasına geldiğinde de duruyor. Pardon şöyle diyelim, hız eşittir. Buraya geldiğinde ne oldu? sıfır mı? Son hızımız sıfır. Durduğuna göre e, aracın yavaşlama ivmesi ne kadar ve buraya geldiğinde ne kadar süre geçmiş? üç saniye. E, A eşittir diyoruz. Formülümüz neydi dedik? Delta V bölü delta T. V son eksi V ilk bölü delta T diyoruz. Son hızımız sıfır, ilk hızımız on sekiz bölü ivmemiz ne kadar? üç müydü? Burası eksi on sekiz bölü üçten. İvmemiz ne gelecektir? Eksi altı metre bölü saniye kare gelecektir diyoruz. Evet, cisimlerin kuvvet, ivme ve hız ve yer değiştirmelerinin yönleri. Genelde size ivmenin yönünü soracaktır. İvmenin yönünü iki şekilde anlatacağım. Birincisi şu, her zaman kuvvetin yönündedir. Bakın ilk şekle bakarsanız kuvvet eksi yönde mi? Durgun halde negatif yönde hızlanan. İvmenin yönü neyse, e, şey, kuvvetin yönü neyse ivmenin yönü de aynıdır. Bakın kuvvet eksi, ivme de eksi. İkinci şekle bakarsak bak kuvvet artı yönde, ivmemiz de artı yönde. Kuvvetle ivme hep aynı yönde. Neden? Çünkü F eşittir neydi? M çarpı A'ydı hatırlarsanız. O yüzden kuvvetle ivme nedir? Doğru orantılıdır. Yani ne kadar artarsa ivme de aynı oranda artacaktır. O artıysa o da artıdır. Eksi ise o da eksi. İkinci şekilde bakarsak yine bakın aynı. Kuvvet eksi yönde, ivme de eksi. Kuvvet artı yönde, ivme de artıdır diyoruz. Evet, ivmemiz dediğim gibi bakın kuvvet de aynı yönde. Üçüncü şeklimize de bakarsanız bakın yine kuvvet artı iken ivme de artı, kuvvet eksi iken ivme de eksi. Bunlar hızlanıyor, yavaşlıyor. Burada çok önemli değil. Kuvvetin yönünü biliyorsanız ivmenin yönü de V işareti de aynıdır diyoruz. Burada ya bu yöntemle bulacaksınız ya da benim kendi dediğim gibi ya da şöyle bir yöntem daha var sadece benim demeyeyim de. O yöntemde şöyle ivmenin işaretini şöyle buluyorsunuz. Şöyle diyeyim, ivme ya da öyle diyelim. A. Bir hızın yönüne bakın. Bir de hızın yavaşlayıp artmasına bakın.
Bakın şimdi mesela burada diyor ki durgun halden negatif yönde hızlanan cisim. Şimdi hangi yönde gidiyor? Negatif yönde. Bakın negatif yönde gittiği için bakın negatif yönde gittiği için eksi diyorum. Hızlandığı için artı diyorum. İkisinin çarpımı nedir? Eksidir. O zaman ivmemizin yönü eksidir. Evet bakın eksi. Diğer şekle bakarsak hemen ikinci şekil. Bakın diyor ki durgun halden pozitif yönde hızlanan yön pozitif. Hızımızın yönü pozitif. E, e, hızlandığı için de pozitif. Artı ile artının çarpımı nedir? Artıdır. Bakın ivmede zaten artı işareti. Diğer şekle bakarsak e, ilk hızı negatif, ilk hızı negatif yönde olan ve hızlanan cisim. Negatif yönde hızlanan. Yani hız, yönü nedir? Eksi. Hızlandığı için artı. Bakın çarpımı ne geldi? Eksi. İvmemiz eksi. Veya pozitif yönde hızlanan diyor. Aynısı yine yön pozitif hızlandığı için artı çarparsam ne gelecek? Artı. Bakın ivmemiz artı. Negatif yönde yavaşlayan. Bakın yön negatif eksi. Yavaşladığı için eksi. Eksi ile eksinin çarpımı ne gelecek? Artı. Bakın ivmemiz artı. Pozitif yönde yavaşlayan cisim. Yön pozitif. Yavaşladığı için eksi. Çarpımı ne gelecek? Eksi. Bakın bu da ivmemiz eksi geldi. İvmenin yönü önemli. Bakın niye bunu diyorum? Çünkü grafik çizimle ikinci bu videoda değil de diğer videoda anlatacağım grafikleri. Grafiklerden özellikle soru çözerken kafanızı karıştırabilir. O yüzden iyi bilmeniz gerekiyor ivmenin işaretini. Yani ivme eksi demek şu demek değildir. Araç yavaşlıyor veya ivme artı demek hızlanıyor demek değilmiş. Bunu anladık inşallah. Veya onu anlatmaya çalıştım. Evet, şöyle Fen Lisesi kitabındaki bir soru. Diyor ki sürtünmesiz ortamda A noktasından V sıfır hızıyla geçen K cismi şekildeki yatay ve eğik düzlem üzerinde hareket ederek F noktasından V F hızıyla geçmektedir. H bir ve H iki yükseklikleri eşit olduğuna göre K cisminin B, C, D, E noktalarındaki hızlarının büyüklüğü. Bakın burada sürtünme yok ve yatay düzlemde etken kuvvet yoksa, net kuvvet sıfırsa Newton'un birinci kanunu, eylemsizlik kanunu, cismin ya hızı sıfırdır ya da hızı vardır ama sabit hızlıdır. E burada A B arasında sabit hızlı mı hareket eder? Evet. Niye? Çünkü etken bir kuvvet yok. O zaman bura V sıfırsa burası da V sıfır. E aşağı düşerken hızlanmayacak mı? V sıfırdan büyük olacak. Mesela ne olsun diyorum? iki V sıfır oldu. C ile D arasında yine herhangi etken bir kuvvet olmadığı için sabit hızla hareket edecek. Burası da iki sıfır. Tekrar E'ye çıktığında bakın H bir ile H iki eşit dediği için buradaki hızlar da V sıfıra eşit olur. Sürtünme yoksa. O zaman hızlarını kıyaslarsak diyoruz ki A ile B noktaların hızları eşittir. Ya geç bize B, C, D ve E'yi soruyor. B'nin hızı diyorum küçüktür C'den, o da eşittir D'nin hızına, ya da şöyle yazayım, yani V diye yazalım. V B küçüktür V C'den, o da eşittir V D'ye. E noktası da neye eşittir? Bakın B'nin hızına eşittir diyoruz.
Diyor ki A, B, B, C, C, D, D, E, F yollarındaki hareket çeşitleri. A, B için dersek dedik nedir bu? Sabit hızlı hareket bakın. Sabit hızlı. B, C için düzgün hızlanan hareket. Düzgün hızlanan hareket. C, D için yine sabit hızlı. Şöyle diyeyim C, D pardon yanlış yazdık. D, E için ise yukarıya doğru çıktığı için bakın buradan. Ona da ne diyeceğiz? Düzgün yavaşlayan hareket diyoruz. E F için de yine ne diyeceğiz? Sabit hızlı hareket ya da düzgün doğrusal hareket diyoruz. Sabit hızlı hareket diyoruz. Evet, şuraya kadar gelelim. Normalde grafikler vardı. Grafiklere geçmiyorum. Ee, kısa kısa videolar çekiyorum. Diğer iki ivme ile ilgili iki video daha çekeceğim. Yani bir video grafikleri anlatacağım ve formülleri. Biraz da soru. Üçüncü videoda da tamamen soru çözümü üzerine video çekip ivmeli hareketi bitirmiş olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.